Merhabalar arkadaşlar mutfağımı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim. Pastanelerin o sır gibi sakladığı tereyağlı simit tarifiyle geldim. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla inanın muhteşem bir lezzet oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. yorma kabımın içerisine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümü ve suyumu alıyorum bardak ölçüm 200 milimlik su bardağı üzerine dolu dolu 2 yemek kaşığı toz şekeri 1 paket instant mayamı ilave ediyorum mayamın ve şekerim eriyip ferment olması için şöyle bir güzelce karıştırıyorum karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum eritmiş olduğum bir çay bardağı da tereyağım ilave ediyorum ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım yumurtamı da ekleyip tekrardan şöyle bir karıştırdıktan sonra toplamda bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum altı buçuk su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum Evet hamurumuzun kıvamı bu şekilde görüyorsunuz gerçekten sakız gibi bir kıvamda hamurumuz oldu hamurumu hiç bekletme yapmadan tezgahıma alıyorum gelişi güzel kesiyorum ve avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum Yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan çay tabağı altı büyüklüğünde açıyorum. Bu şekilde bir kenar alıyorum. Evet bütün simitlerimi yaptım hazırladım. Bu şekilde bir tuğ yardımıyla simitlerin ortasına bu şekilde yuvalar açıyorum. Hazırlamış olduğum simitlerimi öncesinde pekmezli suya sonrasında susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Simitlerimi bulamak için dolu dolu bir yemek kaşığı pekmezimi yarım çay bardağı suyla incelttim. Bu şekilde simitlerimi önce suya sonrasında susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Evet bütün simitlerimi yaptım hazırladım. Üzerini kapatıyorum ve yarım saat 40 dakika tepsi mayası alması için bekletiyorum. Evet bekletmiş olduğum simitlerimi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Benim simitlerim 200 derece fırında 20 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet arkadaşlar siz simitlerim son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.